Evet, Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Facebook'tan sipariş verdiğimiz 3 tane araç var. Gerçi şunu Migros'tan aldık. Migros videosunu izleyen arkadaşlar hatırlar. 3 tane aracımız var. Bunları açacağız hep beraber. Hatta şöyle başlayalım arkadaşlar ilk başta hızlı bir şekilde. Yine masadan da anlayacağınız gibi Hayri abideyim. Yapacak bir şey yok. Buradan çünkü işe gideceğim. Şöyle Volkswagen VVT1 var. Şöyle hemen az önce açtık ki rahat açılışı kolay olsun diye.
Aç.
Şu şekilde. İşte kauçuk değil Hayri abi.
Değil değil mi? Ama süspansiyonu diyebilirim abi.
Değil değil. Evet, çok güzel ince bir süspansiyonu var.
Süspansiyonda.
Evet arkadaşlar, Volkswagen VVT1.
Arka kapağı açılması lazım.
Eyvah eyvah. Eyvahlar olsun.
Gördün mü?
Tabi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi götünde sunroof var. <laughs> Arka tarafında bir adet sunroof'u mevcut arkadaşlar. Mavi, beyaz bir araç. Şöyle üst tarafında da bir kayak var arkadaşlar.
Böyle araçlar acayip güçlü bu.
Bu da bakalım çıkıyor mu? Aynen. Bu da çıkıyor arkadaşlar aynı şekilde. Bunu oturtacak bir haznesi mevcut. Ön tarafında şu şekilde baktığımız zaman Volkswagen amblemi. Farlar var. Farlar cam.
Bunu koyalım, kapatalım.
Şöyle kapı kol detayları mevcut. Yakıt detayı mevcut şurada. Arka tarafta yine aynı şekilde stop ve plakalıkları var aracın. Şöyle güzel, tatlı, hoş bir araç. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Aileyle bin, diyar diyar gez. Böyle bir aracımız. Hemen şu şekilde bakalım bir. Şöyle göstereyim. Hemen şu şekilde arabayı bırakıyoruz ve bir diğer aracımıza geçiyoruz. Şöyle çaktırmadan. Evet, Nissan GTR 35'imiz var. Bunu da az önce gittik PTT'den aldık. İki gündür falan orada mı duruyordu abi?
1,5.
1,5 gündür duruyor. Aradık. Geldi falan dediler, işte gelip alabilirsin dediler. Biz gittik kendimiz aldık arkadaşlar. Beklesek yoksa kim bilir kaç güne gelecek. Hemen şu şekilde açalım. Bunu hangi arkadaştan almıştık abi? Adı neydi bunun?
Cavit Güzünler.
Kim?
Cavit Güzünler.
Cavit Güzünler diye bir arkadaştan aldık bunu da Facebook'tan. Facebook grubunda çok teşekkür ediyoruz. O da tabii daha evveliyatından açmış. Hemen şöyle kenara alalım. Şurada aracı kutusunda muhafaza edebilmemiz için şu şekilde üstünde Majorette yazısı, arabanın resmi olan bir kutu, konteyneri var. Ve geldi işte canavar.
Premium işte bu.
Mavi, Şöyle gösterelim. Ön tarafında GTR amblemi.
Bakın
Farları cam arkadaşlar. Direksiyonu solda. Dikiz aynası detayları mevcut. Üstünde şöyle 7 dekali. Yine şurada aynı şekilde GTR. Jantlar efsane. Tabii ki kauçuk teker. Şöyle. Süspansiyonu mevcut aracımızın. Arka tarafında spoilerı. Yine aynı şekilde GTR detayı. Stop detayları. Boş bir plakalığı mevcut.
şuradan şöyle koyabilirsin.
Tabii ki bu canavarın kapıları da şu şekilde açılıyor arkadaşlar.
Yani şuradan kes.
Şöyle.
Bunu ucunu eline alınca ağırlığı
Ve ayrıyetten de hemen hadi başarabilirsin. Bir dakika.
A few moments later.
Evet, hemen kenarda açtık geldik. Ve şöyle kaputu da açılıyor. Motor detayı mevcut içinde. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Bunların hepsini alacaklar zaten.
Çok tatlı, efsane, müthiş bir araba arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Yine aynı şekilde jantlarını da görüyorsunuz. Şurada bir marşmiyarı mevcut. İç döşemeleri siyah. 2 kişilik bir araç. Yok yok, 4 kişilik tek kapı bir araç. Aynen. Vites detayına kadar her şeyi mevcut. Şöyle gösteriyorum. Çok tatlı, hoş bir araba.
Ayrı buradan şuraya
Çok güzel duracak vitrinimiz aynı şekilde.
yani.
Çok yakışıklı bir araba.
25 tane olursa sadece premium olarak oraya koyarım.
Hemen şöyle gösterelim. <laughs> Yavrum benim.
Kapatalım.
Şu şekilde ve son aracımızı gösterelim.
Bunları yok yazıyor anladın mı?
Nissan yine aynı şekilde GTR 35 arkadaşlar.
Arkasına da yazıyor.
Çok yani buna büyük düştüm yani. İnanılmaz güzel bir araba. Bunun tekerleri kauçuk değil maalesef. Ama yine de görsel olarak, kalıp olarak çok güzel, çok tatlı bir araba. Şu şekilde gösteriyorum. Yıldız jantlar, siyah tekerler. Ön tarafında jant, ya evet, ya morun jantları çok karışık.
Jantları morunkinden çok daha güzel.
Şey bir de bu bunun jantları metalik, parlak metalik renkte böyle simli gibi jantları var.
Parlak ha.
Aa bak, tabii ki benim gene olmazsa olmazım yakıt deposu detayı.
Evet, var değil mi?
Var var. Kapı kolu detayı da var. Benim var var.
Dikiz aynaları var mı?
Beni biliyorsun hayır abi. Bir arabada dikiz aynası, kapı kolu detayı veyahut da yakıt detayından biri yoksa silecek mi?
Silecek.
Var. Az kalsın çöp diyordum. Bak silecek de var. Benim 4-5 tane şeyim var. Bunlar olmazsa olmaz. Evet arkadaşlar şöyle yine aynı şekilde farları cam. Şöyle bir adet ön tarafında GTR detayı mevcut. Şöyle far detayları mevcut. Yıldız jantlar siyah. Kapı kolu detayı. Yine aynı şekilde dikiz aynası detayları mevcut. Hemen şöyle arka tarafında tabii ki de yakıt kapağının detayı mevcut aracımızda. Maalesef ki tekerler kauçuk değil. Olsun. Canımız sağ olsun. Arka tarafında çok güzel bir adet spoilerı mevcut. Far stop detayları mevcut.
Şöyle iki sağda iki solda çift çıkış egzozlar mevcut. Ha, bunun egzozlarına bakmadık lan. Bunun da yine aynı şekilde çift çıkış egzozu var arkadaşlar. 2 adet sağda 2 adet solda olmak üzere. Alt tarafında bir detay yok bu araçların maalesef. Plakalığı mevcut aracımızın. Arkada yine aynı şekilde GTR yazısı var. Nissan amblemi var. Şurada da bir adet GTR yazısı var gördüğünüz üzere. Şöyle gösterelim. Bunun maalesef tabii kaputu açılmıyor. Ama kapılar şöyle. Uçak gibi bir araba gerçekten de. Kapılar gözüküyor, açılıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şu şekilde. Hayri abiler de şimdi Green Light'ları inceliyorlar arkadaşlar. Zaten bu videoyu paylaştığım zaman Green Light videosunu da izlemiş olacaksınız. Şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Yavaş ne oldu? Kestin mi kendini? Aman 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 aman.
Kendimizi kesmemiz mümkün, problem değil.
Araç yere düşüyor.
Arabaya bir şey oldu mu?
Araba yere düşüyor. Kendimizi kessek sorun yok.
Altına atlardın hemen. Buradan atlardım altına. <laughs>
Bunu niye son verdiğimi anlayacağım. Şu şeye dikkat et. Bu ayrı Ters.
Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bugün 3 tane araç inceledik gördüğünüz üzere.
Ayrı metal.
Bir adet Volkswagen VVT1, bir adet, daha doğrusu 2 adet Nissan R35 inceledik.
Spoiler. Spoiler ayrı metal.
Hemen şunun da kaputunu açalım arkadaşlar.
Niye bunu son verdiğimi anlayacağım dedim ya.
Şu şekilde.
Tamam.
Şu şekilde gösterelim.
Eski motor şey yok.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Gölge. Kim olmak istemiyor.
Videoyu beğenip takip edip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Son zamanlarda biraz izlenmeler düşüyor. Algoritmadan kaynaklı sürekli YouTube'a güncelleme gelmeye çalışıyor ama bir türlü gelmedi. Bekliyoruz hep beraber güncellemenin gelmesini.
Kapıları da açılsa frenleri mahvetmeyelim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.